otuz dört doğumluyum. Raif ÖZDEMİRLİOL, Karaishak Köyü. Anam, anam yattığı yer yanam. Anam beni eledin, beledin, büyüttün, bu haneye götürdün. Anam, anam yattığı yer yanam. Babam, babam, ah babam olsaydı, arkamda dursaydı bana şimdi yardım ederdi. Anam, babam, anam, babam. İşte ben de geldim gidiyorum. Anam hıktırık tuttu beni, tuttu kuruttu beni. Anam gitti unuttu beni. Anam kapı altında yılan var, yılan değil oğlan var. Alacıysan al beni yanına. Anam bin derdimizden ölen var. Anam yetmişte evi yaptım, yetmiş ikide evim yandı. Anam, anam. Evim yandı, herkes eve acıdı. Ben tahta kursunda acıdım anam. Eylül'ün üçünde evim yandı, Kasım'ın onda evi yaptım. Anam tahta kurulana acıdım. Geldim dağlardan, dağlar dağladı beni, görenler ağladı beni. Geldiler, evin yanmış dediler, eve acımadım. Geldim köye, kırk araba var evimin önünde. Anam evin görünce ev yanmış emme dedim. Tahta kuruları ne oldu ki dedim. İşletmedin evimin önünde kırk araba var. Aklını oynatmış demiş işletme müdürü. Bir evi yansa gene oynatmaz. Bütün bölgenin en ağır işçisi odu. Yüz kutunda ağacı ondan başka yıkan olmazdı. Geldim, evim yanmış dedim. Tahta kurbanı ne oldu ki dedim. Müdür eyvah aklını oynattı demiş. Muhafaza memurları da bir eve oynatsa, yansa gene oynatmaz filan bilmenin en ağır işçisi odu demiş. Eylül'ün üçünde evim yandı, Kasım'ın onda eve girdim. Allah'ıma çok şükürler olsun bugünkü günüme. Beş tane kızım vardı, beş tane, üç tane oğlum vardı. Oğlumun birini gelinim vurdu. Allah acısına, evlat acısına doyum. Gözlerimden damla damla yaşlar aktı oğluma. Eh bugünleri Allah insan her acıya katlanıyor. Mart'ta başladım, dört tane düğün ettim. İki kız çıkardım, iki oğlan verdim. Bir günde hepsini birden yapacaktım ama cebim deliniverdi. Allah'ıma çok şükürler olsun bugünkü günüme. Şükür Mevlam'a o kadar.